Coğrafi keşifler. Keşifler Çağı olarak da bilinen coğrafi keşifler dönemi, on beşinci yüzyılın birinci yarısından on yedinci yüzyılın ortalarına kadar Portekizli ve İspanyol kaptanlar tarafından Asya'daki baharat ve değerli maden zenginliğine ulaşacak alternatif ticaret yollarının bulunması amacıyla başlatılıp, bu yolda yeni kıtalar, okyanuslar ve deniz aşırı toprakların eski dünya tarafından keşfedilmesine sebep olan tarihsel aralıktır. Avrupa ile Asya arasındaki en büyük kara ticareti ağı olan İpek Yolu'nun Osmanlı İmparatorluğu tarafından vergilendirilmesi ve Avrupalıların talep ettiği ürünün denetlenerek verilmesi Avrupalı yönetimleri rahatsız ediyordu. Asya'ya ulaşmak için kara yoluna alternatif bir yol bulmak gerekliydi. Denizi bir alternatif olarak gören Avrupa'da, özellikle Güneybatı Avrupa'da denizciliğe olan önem arttı ve uzun deniz seferlerine çıkabilecek cesur kaptanların yetiştirilmesi için çaba sarf edildi. Avrupa kültürünün hızla yayılmasına, Avrupa'nın zenginleşmesine ve küreselleşmenin ilk tohumlarının atılmasına yol açan keşifler çağı, aynı zamanda sömürgeciliğin ve merkantilizmin de Avrupa'daki ulusal politik sistemin koyu bir şekilde benimsenmesini sağlamıştır. Bu dönem yerliler tarafından bilinmeyen kıtalardan işgalcilerin gelişi olarak yorumlandı. İlk olarak Portekizli kaptanlar tarafından bin dört yüz on dokuz ile bin dört yüz yirmi yedi arasında Atlas Okyanusu'ndaki Madeira ve Azor takımadaları keşfedildi. bin dört yüz otuz dörtten önce Portekizliler ilk olarak Afrika'nın batı kıyılarına, ikinci olarak ise Ümit Burnu'nu fark ederek Hindistan'a uzanacak güzergahı keşfettiler. Kaptan Kristof Kolomb'un bin dört yüz doksan iki ile bin beş yüz iki arasındaki Atlantik ötesi keşfi olan Amerika seferlerinden bin beş yüz kırk üçe kadar Japon adasının, Sri Lanka'nın ve diğer Asya topraklarının keşfine kadar Portekiz ve İspanya deniz seferlerine, keşiflerine, ülkelerine ve Avrupa'ya zenginlik getirmeye devam etti.
Bu sayısız deniz seferleri Atlantik, Hint ve Büyük Okyanus ve onlarca deniz aşırı toprağın Avrupalılar tarafından keşfedilmesi, on dokuzuncu asrın dördüncü çeyreğine kadar devam eden Amerika, Afrika, Asya ve Okyanusya deniz seferlerine ve yirminci asrın ilk yarısında kutup bölgelerinin araştırma hedefi olmasına yol açtı. on ikinci ve on beşinci yüzyılları arasında Avrupa ekonomisi nehir ve deniz ticaret yollarının birbirine bağlanmasıyla olumlu yönde evrilmiş ve Avrupa'nın dünyadaki en müreffeh ticaret ağlarından biri olmasına neden olmuştur. on ikinci asırdan önce Cebeli Tarık Boğazı'nın doğusunda ticaretin önündeki en büyük engel, yetersiz gemi tasarımından ziyade ticari bir teşvik eksiğiydi. İspanya'nın ekonomik büyümesi, Endülüs'ün fethedilmesini ve bin yüz kırk yedi Lizbon kuşatmasını izledi. Birinci Haçlı Seferi'nden önce başlayan Fatımid Halifeliği, İspanyol ve Portekiz deniz gücünün gerilemesine, ancak Venedik, Cenova ve Pisa gibi denizci İtalyan devletlerinin Doğu Akdeniz'de ticarete egemen olmasına yardımcı oldu ve İtalyan tüccarların zengin olmasında etkili oldu. on birinci yüzyılın dördüncü çeyreğinde Büyük Britanya, Normanlar tarafından fethedilince Kuzey Denizi'nde barışçıl ticarete izin verdi. Kuzey Germen toprakları ve Kuzey Baltık Denizi boyunca Kuzey Almanya'daki ticaret lobisi konfederasyonu olan Hansa Birliği, bölgenin ticari gelişiminde etkili oldu. on ikinci yüzyılda Flanders, Hainault ve Brabant bölgesi, Cenova ve Venedik'teki tüccarları doğrudan Cenova'dan yola çıkmaya teşvik eden Kuzey Avrupa'daki en kaliteli tekstilleri üretmeye başladı. İki geç yelken ülkesi ve bir başucu ile bir karavel, karaveller Portekizliler tarafından icat edildi. Daha fazla manevra kabiliyetine sahiptiler ve keşif çağı için gerekliydi. İpek ve baharat yolları önemini kaybetti. Yerine Atlantik Okyanusu kıyısındaki limanlar Lizbon, Amsterdam, Rotterdam ve Londra önem kazandı. Bu durum özellikle Osmanlı'yı ekonomik açıdan olumsuz etkiledi. Yeni bulunan topraklardan Avrupa'ya bol miktarda altın ve gümüş girdi. Keşfedilen yerlere, özellikle Amerika kıtasına Avrupa'dan büyük göçler oldu.
Avrupa kültürü bu bölgeye yayıldı. Avrupa'da zengin ve sanattan keyif alan bir sınıf olan burjuva sınıfı ortaya çıktı. Bu durum Rönesans hareketlerinin başlamasında etkili oldu. Avrupalılar bilinmeyen birçok bitki ve hayvan türünü Avrupa'ya taşıdı. Avrupalıların keşfedilen yerlerde sömürge imparatorlukları kurdular. Hristiyanlık dini geniş alanlara yayıldı. Fakat bilimsel gelişmeler sonucu ortaya çıkan gerçekler kilise ve din adamlarına olan güveni azalttı. Reform ve Rönesans hareketlerinin etkileriyle gelişmiş oldukları gibi kendileri de bu hareketlerin gelişimini etkilemişlerdir. Bu keşifler sonucunda Avrupa yeni kıtalara yayılma ve onların zenginlik kaynaklarını ele geçirme olanağı elde etmiştir. Avrupa düşüncesi ve kültürü evrensel bir değer olarak bu süreçten itibaren yayılmaya ve egemen kılınmaya başlanmıştır. Bunu yaparken Avrupalılar yerli halkları ve yerel yaşamı dağıtmış ve hatta yok etmiş, Avrupa kültürünü egemen kılma sürecini şekillendirmiştir. Hem doğal hem de kültürel varlıkları yok eden bir süreç olmuştur. Aslında bu, klasik sömürgecilik olarak bilinen sömürgecilik süreci de bu dönemde başlamıştır.